Nasıl pişecek anlamadım ben. Bir daha anlat.
Bak burada pişecek bu.
Heh. Orası fırın mı? O zaman bir ekmek daha yapayım ben.
Evet fırın.
Şundan da bir de kahverengi ekmek yapayım. Böyle kırmızı ekmek yapayım. Tamam mı?
Tamam.
Sen ne yapıyorsun peki?
Ben de pizza yapıyorum.
Pizza yapıyorsun, tamam. Ben de şu oklavayı alayım.
Al.
Aldım.
Bunu alalım.
Ha, bunu aldım peki.
Ve
Bak böyle yapıyorum. Böyle. Şimdi pizza pişiriyoruz değil mi? Tamam.
<laughs> bastırıyorum önce.
Bak ben de böyle bastırıyorum. Bak görüyorsun değil mi? Bak sonra böyle yuvarlıyorum. Böyle yuvarlıyorum. Böyle yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Ondan sonra tekrar böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle.
Koyalım.
Heh. Böyle.
Pizzamı düşürttüm.
Öyle mi? Affedersin. Tamam. Şimdi kesmek nerede kesmek?
Kesmeyeyim burada.
Ha, kesmeyi alabilir miyim?
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ver birisini bana.
Bunu
Yok bunu tam bu yeterli. Bak ne yapıyorum bak. Hop, kesmek.
şimdi
Kenarları düzgün oluyor bak. Hayır hayır oradan yapma. Hayır. Hayır benim pizzamı niye bozuyorsun? Bozma benim pizzamı ya. Benim pizzamı bozma. Kesmekle kesmek. Bunu da yaptım. Bir de şurayı yapınca tamam işte bitti. Evet. Tamam. Şimdi bu tamam. Şimdi bunu koyuyorum tavaya.
Bak, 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 bak.
Bak sen buraya bak asıl bak. Bak bak. Bak.
Bak, bak, bak.
Baktım. Kes. Kes. Bak bir daha kes. Bak. Gördün mü? Yap.
<laughs> Gel, gel, gel. <laughs>
Tamam. Şunu da yapalım. Tamam. Bu da pişsin burada. Pizza. Tamam şimdi bunları alıyoruz. Tekrar topluyoruz. Hop. Hop topladık. Tamam. Böyle. Bunu da aldık. Topladık.
Şöyle bastıralım.
Evet. Tamam mı? Kesmek yapacak mıyız daha?
Evet.
Peki.
Şimdi Arya. Arya bir de arkadaşlarına anlatır mısın pizza nasıl yapılır? Anlat bakalım pizzayı. Anlatıyor musun?
Oy. Ey ya.
Nasıl yapsın arkadaşlarını söyle bakalım.
Pizzayı önce böyle yoğurlayacağız. Sonra burada pişecek.
Evet.
Tarifi nedir? Tarifi içinde ne var?
Bir şey yok.
<laughs>
Sadece sütle beraber Ara koklayla var.
Öyle mi?
Büyümek için.
Büyümek için. Kaç dakika pişiriyorsun?
8'de.
Tam 8'de tamam.
Oturun buraya, ben yapayım.
Ben oturuyorum o zaman.
Aa, terliklerimi giymedim baba. Hemen giriyorum, bekle.
Aa, usta nereye gitti usta?
Ben terliklerimi giyeceğim.
Usta, öbür pizza da hazır.
Arkadaşlar
Pişmek yapıyorum.
Tamam.
Tamam, bunu da pişmek yapıyorum. Koydum, pişiriyorum. Tamam mı? Bu da böyle. Bak pişiyor bu da.
Arya'nın yemekhanesine, kafesine gelebilirsiniz arkadaşlar. Mamadan yiyebilirsiniz. Arya adres verebilir misin? Yerin nerede?
Ama 2 dakika pişecek ya.
2 dakika pişecek.
Şu fırındakine baksana, pişmiş mi aşağıdaki?
Pişmemiş.
Pişmemiş mi peki? Ekmekti değil mi o?
Ve ekmek yapayım ben.
Tamam, şimdi börek yapıyorum ben. Tamam mı? Yuvarlak börek. Bak yuvarlak börek yapıyorum.
Bu da pişecek.
Heh, tamam. Evet.
Yerin altında da fırın mı var? Ne var yerin altında? Depo mu var anlamadım. Ne var orada?
Fırın var orada.
Evet.
Fırın var.
Evet.
Fırın var.
Wow.
Ben de keseyim. Ya ben de kesmek istiyorum.
<laughs>
Tamam kestim kızım, al. Kestim al. Tamam. Al, bu senin oldu.
Arya bak amca nasıl yapmış. Çok güzel.
Ha, çok güzel olmuş ya.
Bak bu da simit gibi oldu.
Ay çok güzel.
Bu da simit gibi oldu.
<laughs>
Tamam, al al.
Bak.
Evet, kader işte.
Oo çevirme.
Ah. Tabii tabii çevirme yapılıyor.
Çevirmek.
Nerede gördüyse artık.
Arya süper. Olacak olacak, çevir bakalım. Evet. Yerde ne kadar şey varsa bu yemek harika vitaminli oldu abi. <laughs> Oldu mu? Ne güzel yemekmiş ya o. Onun adı ne?
Börek o börek. Yuvarlak börek.
Arya o yaptığın ne kızım?
Bu böyle pasta.
Pat pat. Çok güzelmiş.
Bunu böyle. Bunu da böyle alıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Amcaya bak ne yaptı Arya? Bak.
Bak börek yaptım.
Ne deniyordu ona?
Bak. Bunu da pişirelim şuradan.
İçecek gelecek çünkü.
Heh, bunu da pişiriyoruz.
Aa, amca ocakta pişirmekle pişiriyor. Bak bak bak.
Bak bak. Pişmek pişiyor bak.
Çok güzel.
İçinde bu.
Bak bak.
Acıkçı var mı? Acıkçı geldi acıkçı. Acıktım ben.
Heh, tamam.
Görüyorum Bunun içine.